Merhabalar arkadaşlar, bir kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Yeni hesabımızda kupa yolumuz var. Kupa yolumuz hemen 400'den 5000'e kadar gideceğiz arkadaşlar bu kupa yolunu. Şimdi PES yolumuzda önceki sezondan olan kutularımız var. 47'den 52'ye kadar. Bu sezonda 30'a kadar eş açılacak. Evet, eş açıldı. Onu deneyeceğiz. Ayrıyeten yeni karakterimiz Meg'le ilgili de daha gelmedi. Daha gelmedi savaşçılar bölümüne. Ücretsizlerde de evet, bütün dükkanımızdaki bütün ücretsizler açık. Hepsini açacağız. Evet, hemen bir kod yazalım. Eriç kodu bize şans getiriyordu. Hemen onu yazdık. Şimdi önceki sezondan açmaya başlayalım. Hadi bize Meg şansı, yeni karakter, yeni efsanevi karakter adına yine bir efsanevi istiyoruz. Eş çıkmasını istiyoruz. Evet, bakalım. Güç puanını verdik Freng'e. Evet, taşımızı da aldık. Evet. Şimdiki sezondaki kutularımızı açıyoruz. Mega kutuları sonra açacağız. Evet, hadi devam ediyoruz. Savaş kutusundan bir şey gelmedi. Büyük kutudan bir tık yanmadı. Evet, altınımızı aldık. Büyük kutudan yine bir şey gelmedi. Evet, savaş kutusundan gelmedi. Hadi bize bir karakter ver. Evet, efsanevi adına bir karakter istiyoruz. Yeni savaşçımız Meg adına. Evet, çok iyi bir karakter Meg'de. Evet, devam ediyoruz. Elmasımızı aldık. Hadi bir karakter ver ya. Allah Allah. Vermiyor, vermiyor. Evet. Devam ediyoruz. Bir tık yansa karakter geliyor arkadaşlar. Maalesef yanmıyor. Bakalım yanacak mı? Yine yanmadı. Ücretsizlerde bence. Dükkanımızdaki ücretsizler büyük ihtimalle karakterler orada. Hadi bakalım. Mega kutudan bir 7 bir 8 yaz. Evet, aksesuar ve yıldız gücü olmadığı için direkt yandığı zaman karakter geliyor. Evet. Hesaplarımızı güçlendiriyoruz. Savaş kutusu, son büyük kutu. Hadi bakalım bize bir bundan bir dokun taktiğiyle bir karakter gelmedi. Evet, şimdi hemen önceki sezondaki mega kutuya bakalım, bir dokun taktiğiyle şuradan bir 6 yazarsa, 7 yazarsa 2 karakter, 5 yazdı maalesef. Evet, devam ediyoruz. Bu sezonda 10. kademedeki 6 yazdı. Evet, hadi bakalım.
Yalnız bir efsanevi bekliyorum buradan. Evet. Pam geldi. Penny geldi. Devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Bir altı daha yazdı. Çok güzel. Hadi bakalım ya. Bir güzel bir karakter Jackie geldi buradan da. Evet. Karakterlerimiz çoğalıyor. 30. kademede eş mi? 5 yazdı. Evet. Dükkanımıza geçtik şimdi sıra. Hemen rozetlerimizi, güç puanlarımızı alalım. Evet, rozetimizi de aldık. Frank, Jackie açıldı. Evet, altınımızı da aldık. Jeton katlayıcını aldık ve büyük kutudan başlıyoruz. Hadi bir güzel bir karakter çıkar mı? 3 yazdı ama tık yok. Bir tık yazmadı. Hadi bir 6 yaz. 7 yazarsa 2 karakter arkadaşlar. 5 yazdı. Maalesef ücretsizlerimizde 5 yazdı. Yine vermedi. Evet, 2 karakterle videomuzu sonlandıracağız. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum atın, like, abone olun. Hoşça kalın.